Merhaba arkadaşlar. Ee, önceki e, bir videomda e, sinyallerle e, arka stopların e, çakarlı yanmasıyla ilgili bir video çekmiştim. E, yalnız o videoda şöyle bir e, eksik nokta oldu. E, onu sonradan e, fark ettim ve e, araştırdıktan sonra nasıl yapıldığını da e, buldum. E, yine ilgilenen arkadaşlar için e, bunu da paylaşmak e, istedim. O videonun eksik noktasını söylemek istedim. Şimdi önceki yaptığım sinyal e, ve arka stopların çakarlı yanması kodlamasında e, gündüzleri e, giderken yani e, arka stoplarımız, park lambalarımız yanmadığı zaman sinyallerimizle e, arka çamurluklarda ve bagaj kapağındaki genel park lambalarımız e, çakarlı bir şekilde biri yanıp biri sönüyordu. Yani zıt fazla yanıyorlardı. Bunun kodlamasını yapmıştım. E, yalnız e, bu kodlama e, gündüzleri ışıkları açtığımda veya geceleri veya anahtarım otomodda kendinden karanlığı algılayıp yandığında ışıklarım, e, arka stoplar sabit yanmaya başladığında e, bu özellik e, şey yapmıyordu, devreye girmiyordu. Çünkü arka stoplar sürekli sabit yanıyor gibi gözüküyordu. E, bunun düzeltmesini yaptım e, kodlamada. E, bakın şu an mesela e, şeyimi şuradan far anahtarımı e, şeye getireyim. Şöyle kontağımı da açayım. Far anahtarımı şöyle e, zaten şu an şeyler e, arabanın ışıkları zaten yanıyor otomodda da olsa. E, şu an mesela e, eski kodlamada e, kullandığımda şöyle bir durum vardı. Şu an e, sinyal verdiğimde arka taraf e, sadece sinyal lambası normal şartlarda çalıştığı gibi gözüküyordu. Ama e, bu kodlamayı düzelt, düzelttikten sonra artık şu an e, arka e, stoplarla sinyaller gündüz nasıl çalışıyorsa yine aynı şekilde oluyor. Yani sinyal stop çakarlı yanma kodlamasını e, gece gündüz sürekli sabit bir şekilde kullanmak istiyorsanız e, biraz sonra yapacağım kodlama düzeltmelerini e, yapmanız gerekiyor. Bakın dışarıya çıkıp şöyle göstereyim e, şeyi e, nasıl yandığını. Şöyle sinyalimi veriyorum. Şöyle sinyal verdiğimde gördüğünüz gibi yani gece de olsa ışıklarım yandığında da sinyalle stoplarım şöyle birbirleriyle e, zıt fazla yanıyor. Şu an mesela sağ tarafın sinyali açık olmadığı için e, sadece sol tarafın e, sinyali ve stopu çakarlı bir şekilde yanıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bu kodlamanın e, nasıl düzeltildiğini, nasıl yapıldığını da e, videoya e, çekeceğim. E, videonun devamına bunu ekleyeceğim. E, bu özelliği e, sürekli yanmasını, e, yani sürekli derken gece gündüz e, kullanabilmek istiyorsanız e, biraz sonraki düzeltmeleri e, yapmanız gerekiyor. Ha, eğer benim sadece gündüzleri çalışsın, e, geceleri normal olsun, arka stoplar sabit kalsın diyorsanız önceki sinyal stop çakarlı yansın diye video çekmiştim. O şekilde kodlamayı sabit bırakabilirsiniz. Şimdi de e, bu düzeltmenin nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, cihazımızı e, aracımıza e, bağladık. E, bu sinyal stopların e, çakarlı yanması için e, gerekli olan düzeltmenin nasıl yapıldığını gösterelim. Şöyle e, araçla bağlantımızı sağlayalım. Evet, bağlantımızı sağlayalım. Save diyoruz buradan. Select. Buradan sıfır dokuz Central Electric e, menüsüne şey yapacağız. E, gireceğiz. Şöyle. Burada sıfır dokuz Central Electric'e geliyoruz arkadaşlar. Yapacağımız işlemler yine e, on numaralı ad, e, adaptasyon e, kısmında olacak yine. Birkaç tane e, düzelt, düzeltme yapmamız gerekiyor. Öncekilere benzer kodlama var ama birkaç tane daha bir şey eklememiz lazım. Önce Security Access'i giriyoruz. üç yüz on üç kırk yedi şeklinde. Şöyle Security Access kod kabul edildi. Adaptasyona geliyorsunuz. Ee, şimdi yapacağımız şey e, kanallarımız e, yirmi üç S L, e, bu sol dış e, stop lambası. E, bakın burada A fonksiyonunda e, genel arka ışıklar şey var. B'sinde de park ışığı olarak yanıyor. Şimdi kodlamayı nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Buradaki e, E ve G e, kanallarına geleceğiz. Bunlarda oynama yapacağız. Şimdi e, önce, önce, önceki kodlamada e, G bölümüne gelmiştik. G bölümüne e, Blinken Links Dunkel Face yaparak e, Dunkel Face yaptık. Bu şekilde kodlama yapmıştık. Şimdi bunu değiştiriyoruz. Buradan sıfırdan geliyorsunuz e, E modülüne, E kanalına. Burayı Blinken Links Dunkel Face yapıyorsunuz. E, yani sıfırdan yapmak isteyen arkadaşlar için bakın burada New Value yazıyor. Buna tıkladığınız zaman burada kanallar açılıyor. Buradan Blinken Links Dunkel Face'i seçiyorsunuz ve Do It diyorsunuz. Daha sonra bu kanalın e, yanma şiddetini ayarlamanız gerekiyor. Buraya geliyorsunuz. E, burası E kanalı. Dimming Direction'ını Maximize yapıyorsunuz. Daha sonra Dimword değeri var. E F Dimword. Buraya geliyorsunuz. Bunu yüz yapıyorsunuz. E, Ya da hangi şiddetle yanmasını istiyorsunuz. İstiyorsanız o değere de ayarlayabilirsiniz. E, bu kanaldaki kodlama bitmiş oluyor. Daha sonra e, şeye geliyorsunuz. Bu kodlamamız E, E kanalındaydı. G kanalına geliyorsunuz. G'ye de e, buradaki e, sizde not active yazacaktır buralar veya başka bir özellik kodlandıysa daha önceden e, bunu başka bir bölüme de kodlayabilirsiniz. E, buraya geleceksiniz Dim Value'ya. Buradan e, Blinken e, Links Half Phase'i seçeceksiniz. Bu sinyallerle eş zamanlı yanması demek. Daha sonra buna do it diyeceksiniz. Daha sonra aynı şeyleri Dimming Direction G H kısmına geleceğiz. yirmi üçüncü kanalın. Buna tıklayacağız. Bunu bakın öncekilerde genelde maximize yapılıyordu. Bunu burada minimize yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, daha doğrusu dim word değerine de G H dim word değerine de ne yapıyoruz burada? Ee, sıfır yapıp hepsine do it diyoruz ve böylece e, sol arka e, park lambasının kodlamasını halletmiş oluyorsunuz. Diğer bütün kanalları da aynı şekilde e, yani E kanallarını Dunkelphase, G kanallarında e, Half Phase olacak şekilde e, düzelttiğinizde artık e, sinyal stop çakarlı yanma özelliği sürekli aktif olmuş olacak. Yani ışıklarınız yansa da yanmasa da bu özelliği kullanabiliyor olacaksınız. Şimdi ben sadece bir e, lamba kanalında gösterdim. Bunları düzelteceğiniz kanallar hangisi? Tabii bu Passat B sekiz e, iki bin on altı Comfort aracım için yapıyorum. Buradaki bazı kanalların şeyleri genelde yirmi üç yirmi dördüncü kanallar sabit de e, bagaj kapağındaki e, iç kısımdaki e, stopların kodları değişebiliyor bu araçtan araca. E, bunu kendiniz e, biliyorsanız öyle yaparsanız, bilmiyorsanız deneme yanılmayla bulabilirsiniz. E, burada yirmi üçüncü kanaldan başka bir de buraya yirmi dört S L yazarsanız bu da sağ e, dış stopun şeyi. Bakın burada da yine E'ye Dunkelphase, G'ye de e, rek, e, Blinken Renk Half Phase e, yaparak e, şey yaptım. Bu da sağ stopun şeyi. E, bunların değerlerini half phase'leri minimize sıfır, e, Dunkelphase'leri de maximize yüz olarak e, ayarladım. Bu da sağ dış stopun şeyi. Daha sonra geriye e, iç bagaj kapağının üstündeki e, stoplar kalıyor. Bunların kodları da on altı on yedi. on altı e, şöyle hatırladığım kadarıyla bir tanesi K C dokuzdu sanırım. Oradan bulabilirsek şöyle. Evet, bir tanesi K C dokuz. Ee, bakın şöyle E kanalına geldiğinizde e, Benim buradaki on altıncı kanal e, sağ bagaj kapağındaki e, park lambası, on yedide sol, e, o biraz ters gibi numarası da o şekilde. Bakın E kanalı Dunkelflaute, şöyle G kanalda Half Phase olacak şekilde Half Phase'ler minimize sıfır, Dunkelflate'lerde maximize yüz olarak ayarladım. E, bu da bu şekilde on altıncı kanal. Bir de buraya e, yanlış hatırlamıyorsam K C üç müydü? Bir de buna bakayım. Evet. Diğeri de K C üç olacak. Bakın şöyle E'leri Dunkelflaute, G'leri de Half Phase olarak. Half Phase olanları bakın şurada G H değerinden bakın minimize, e, yanma şiddetlerini de şöyle G H'leri sıfır olarak ayarladığımızda sinyal stop çakarlı yanma kodlamasını, e, sürekli olarak, e, yani gece gündüz arka stoplar yansa da yanmasa da, e, düzgün bir şekilde çalışmasını kodlamış, e, olacaksınız arkadaşlar. Önceki videodaki eksik kalan kısmı bu şekilde düzeltmiş, e, olalım. E, videoları beğenip kanalıma abone olursanız, hani desteğinizi esirgemezseniz sevinirim arkadaşlar. İyi günler.